Önce hizamızı ayarlıyoruz.
Tamam.
Arka camın sonundan yuvarlağı yarım gördük. Geri vitese attık. Tam sağ yaptık.
Tamam.
Şimdi gözümüz sol üst aynada olsun. Nokta atışı yapacağız. Uzun dubayı gördük. Kısa dubadaki siyah silindirin tamamını arabanın arkasında gördük. Tuttuk arabayı.
Tamam.
Bir buçuk tur düzeltelim.
Düzelttim.
Tekerlerimiz dümdüz oldu şimdi. Aynamızı indirmiştik. Geri geri gelelim. Arka lastiğimiz e, asfalttan parke taşına girsin. Bir diş boşluk olsun. Sen orada kapı kulpuyla sarı çizginin kesiştiği yeri ayarlıyorsun değil mi?
Evet, şu an biraz fazla geçtim ileriye.
İleriye fazla geçtiysen e, şu anda senin bir tane daha ileri gitme hakkın yok burada.
Yok.
Burada kaçırdıysan, e, bu da bir bize şey olsun, sınav pratiği olsun. Burada kaçırdıysan kaçırdığın şekilde gelip içeride iki hamle hakkın var, onu kullanabilirsin.
Tamam.
Tamam, burada böyle dursun. Tam sol yap. Yaptın. Geride girelim.
Tam nerede?
Lastiğin kaldırıma değmeyecek. Bu sınav kuralı.
Tamam.
Gel biraz daha. Evet, şu an kaldırıma çok yaklaştın.
Burası biraz eğimli.
Değmeyeceği noktada tut. Tuttun. Diyelim ki sınavda başımıza böyle bir şey geldi.
Evet.
Kendimizi nasıl kurtarırız? Noktaları yanlış aldın.
Tamam.
Tam sağ yap e, direksiyonu. Vitesi de bire alalım. Ve bu lastiği değdirmiyoruz kaldırıma.
Tamam.
Önümüzdeki mesafe böyle. Gidebildiğimiz kadar dubalara çarpmadan birinci viteste öne bir gidelim.
Tamam. Tamam.
Dubalara çarpmadan gidebildiğimiz bütün mesafeyi alalım.
Tamamdır hocam.
Aha, tamam, biraz ileri gidelim. Biraz daha git. Biraz daha. Çok frenle sıkıştırma arabayı.
Tamam.
Az daha gidelim. Biraz daha.
Bence yeterli gibi.
Çok az daha git. Ne kadar mesafe alırsan senin için o kadar rahat olur. Tamam, tut. Debriyaja tam bas. Geri vitesi aldık. Tam sol yapalım şimdi. Tam sol yaptık. Geri geri geldik. Yavaş yavaş. Debriyajdan kaldıra kaldıra.
Biraz daha.
Biraz daha gel.
Tamam.
Tamam, tut. Evet. Hatalı girdiğin bir parkı böyle kurtarırsın. İki tane hamle hakkın bu şekilde bir ileri bir geri bu şekilde bu parkı oturtursun. Ama burada dikkat etmen gereken bir şey var. Şu an bu park oldu.
Çıkışı.
Evet. Burada dikkat etmen gereken çıkışın. Ee, biz diğer şekilde geldiğimizde nokta şeklinde girip noktayla çıktığımızda direkt dubaya çarpmadan çıkabiliyorduk.
Evet.
Ee, ama burada şu an çıkmaya kalkarsan dubaya çarparsın. O yüzden az daha geri gelebilirsin.
Az daha geri gelme şansım var.
Parkım tamam dedikten sonra zaten burada istediğin kadar çıkmak için hamle yapabilirsin.
Tamam.
Sadece hemen e, sola direksiyonu kırıp da çıkmaya çalışma.
Şu şekilde iyi.
Çünkü ön dubaya çarparsın.
Tamam. Şu an çıkabiliriz bence.
Evet, şu an çıkabilirsin. Parkım tamam dedikten sonra hamlen serbest.
Tamam.
İstersen beş tane hamle yap. Rahatça e, dubalara çarpmadan, kaldırıma çarpmadan çıktığın müddetçe sorun yok.
Tamam. Çıkabilirim. Tamam.
Tekrar birinci vitesi aldın. Parkım tamam dediğiniz varsayıyoruz burada. Bu dubaya diyelim ki dur. Diyelim ki çarpma, evet değecek.
Değecek.
Geri geri al. Geri tam sağ yap. Buradan da dikkat et, kaldırıma değmesin.
Evet. Tekrar sol sinyal devam etsin. Birinci vitesi aldın. Tekrar bir dört numaraya gidip bir daha çalışalım. Bu da bir hatalı parkı nasıl düzelttiğimizi gördük.
Tamamdır hocam.
Ama hiç buna gerek yok. Noktalarımızı tam tutalım. dört numaraya girelim şimdi. dört burada.
Ha, ben buraya gireceğim değil mi?
Aha, dört numaraya girelim şimdi. Noktalarımızı tam tutarsak tek seferde gireriz, tek seferde çıkarız. Hiç hamleyle falan uğraşmayız.
Tamam. Bu sefer tek seferde gireceğiz hocam.
İnşallah. Hadi bakalım. Yarım yaptık. Yuvarlağı yarım gördük. Geri vitese attık. Tam sağ yaptık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Uzun dubayı gördük. Şimdi kısada noktamızı tutalım. Noktamızı tuttuk. Bir buçuk tur düzelttik. Tekerlerimiz dümdüz oldu. Şimdi buradan girelim. Burada tuttuk.
Daha var hocam. Az daha var hocam.
Azıcık daha ver, tamam.
Şu an iyi.
Hı hı. Şu an iyi, evet.
Başlıyorum.
Evet, tam sol yap, yavaşça girelim. Tabii bu ölçüler e, boyunuza göre, koltuk ayarına göre de değişebiliyor. Biraz fark edebiliyor.
Az daha gitmem gerekiyor.
Az daha girmen gerekiyor.
Tamam. Böyle iyi.
Evet, böyle araba da ortalandı. Ben bir bakayım bu park nasıl olmuş.
Tamamdır hocam.
Bir saniye. Bir bakalım. Dubalara değmedi. İki teker de sarı çizginin üstünde. Öndeki mesafesi de böyle. Bu şekilde e, girerse bu şekilde tek hamlede girip tek hamlede çıkar. E, öndeki dubaya da çarpmaz. Sol sinyal verelim. Sol sinyalle çıkalım.